Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Ben Aziz. Bugün Minecraft ya. Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Aziz. Bugün Genshin Impact'te ani gece kararım var arkadaşlar. Şöyle göstereyim, saat şu an gece 3:15. Bir anda aklıma ne geldi dersiniz? Neuvillette'e basasım geldi. Ben normalde Furina'ya saklıyorum. Bir sonraki yamada Furina gelecek ama dedim ki ben kasarım. Bu kadar wish'im var. Pitiler yüksek. Ama şöyle bir şey var. Şu videoyu belki izleyemiyorsunuzdur. Bu arada Discord'dayım arkadaşlarımla. Onlar da tepki verir bana. Çok komik bir tepki var. Şu gibi. <laughs> Onun bastınız.
Aa, devam et.
Devam et. Umarım Homa çıkmaz da Neuvillette alırım. Homa çıkarsa da bu videoyu izlemiyorsunuzdur herhalde. Diyeceksiniz aa Homa'yı ne zaman çıkarttın? Neyse tekli tekli atacağım. 28 wish'im var. Burada piti 64, burada 61. Hadi bakalım başlayalım. Yani umarım bu silah gelirse devam ederim. Gelmezse devam etmeyeyim diye düşünüyorum. Sağlıklı olan o çünkü önümüzde Furina var. Çünkü Neuvillette güzel bir çar. Furina hakkında düşüncelerim birazcık değişti ama Arkon olduğu için de almak istiyorum. Yine önümüzdeki banner'da da ona zorlarım. Hadi bakalım bir tane attık. 65 oldu. Gelmedi. 66 olsun. Hadi yine gelmedi. 69 laneti bence bak olacak. 67. Ha 67 de geliyor. Hadi bakalım. Oo! <laughs> Oha. Oğlum burada heyecan olmayacak. Bari düşük pite de yani düşük pite dedim bir o ilk onu da gelsin yani arkadaşlar. O zaman bunda heyecan yok ki oğlum, bu garanti gelecek ya. Normalde atmayacaktım arkadaşlar da silah geldiği için zorlamak değil alıyorum. Lan <laughs> oğlum konuşamadım. Sarı yandı sandım. Tribe girdim. Niye gelmedi? Official. Güzel oğlum. İstediğim ol. Ya kaç oldu? 60, 71. 81 yapayım mı? Onu atayım mı? Kaç fişim kaldı? 17. Tekli mi atayım, onlu mu atayım?
Oğlum piti ilerleteceksin her türlü zaten.
Değil mi? Piti ilerleyecek zaten her türlü. 81 olsun.
Hadi ben yattım.
<laughs> Kaçtı?
<laughs>
70, 72, 73, 74. Bendeki şans 75'ten aşağı gelmez zaten. 75, 76'da gelir. Ananı küçük olan neyse buna şey lazımdı. 76. Onunu satayım. Bu sondu gelmedi. Yani insan bir 5 yıldız daha bekliyor. Normalde bunun kasılma planı yoktu. Evet bu arada bir şey diyeyim mi? Bruno'yu alabilirim. Ama bir şey diyeyim mi? Bak şöyle düşün. Önümüzde 40 gün var. 40 gün günlük alacağım. Abyss yenilenecek. Ondan sonra eventler, yayıncı wishleri. Şimdi bir de bir sürü 20 bedava wish veriliyor.
Evet.
2 tanesi verildi ama olsun. En azından silahı bir şekilde var. Bu arada arkadaşlar bu videoyu şu an YouTube'a yüklememin tek sebebi silahının gelmiş olması. Onu da bilin yani. Bu arada Hero'yu çok beğendim ben bu arada. Hani oynanışını çok beğenmiştim. Ama silahıyla güzel olur. Oğlum benim bunda setim de yok ya. Evet arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Normalde bu videoyu izlemeyebilirdiniz ama artık izliyorsunuz. Bir sonraki Genshin Impact videolarına kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay baymadan önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.